Antalya Sanayi ve Ticaret Odası Başkanı Ali Bey, hoş geldiniz. Yayında Görkem, hoş geldiniz.
Selamlar.
Yayında Görkem Öğüt var ve çok teşekkür ediyorum.
Zeliha Hanım, selamlar.
Kenan Bey Ayran var, Ankara Ticaret Odası Emlak Komitesi Başkanı. Şimdi Antalya Endeksa'nın yaptığı çalışmada Antalya'da da satılık konut adeti artmış, kiralık da artmış. Şimdi nedir Antalya'da durum? Göç sonrası.
Yani Antalya'da gerçekten göç sonrası böyle bir durum var. Hepimiz bunu biliyoruz. Antalya'da yabancılara konut satışı 2013 yılında, biraz rakam vereyim isterseniz. Yabancı konut satışı 2013 yılında 6.700, 2019'da 9.000, geçen yıl 22.000 ve bunun %27'si yabancılara satılmış durumda. Kira artışlarında da, konut fiyat artışında da Türkiye'de %173, Trabzon ve Denizli'de %200 gibi bir rakam varken Antalya'da %260 gibi bir fiyat artışı var. Fakat biz sadece bunu göçe ve yabancı göçüne bağlamıyoruz. Bunun farklı sebepleri de olduğunu inanıyoruz.
Yok işte deprem sonrası ne oldu onu merak ediyoruz.
Deprem sonrası tabii Antalya yaklaşık şu anda 200 bin kişi ev sahipliği yapıyor. Bunun önemli bir kısmı korunaklı, yani şeylerde, misafirhanelerde, bir kısmı kendi göç halinde ve yaklaşık 100 bin kişilik bir kısmı da otellerimizde, uygun daha doğrusu otellerimizde konakladı ve bunu ivedilikle dış yerlere doğru Antalya hazırlamak adına dış yerlere doğru alıyoruz.
Devam ediyoruz. Şimdi bölgedeki OSB'lerin durumunu öğrendik hep, yani konuştuk işte orada bölgedeki OSB başkanlarıyla, işte Memiş Kütükçü ile. Bir de eş başkan, özür dilerim, eş OSB ilan edilmişti. Daha doğrusu çalışması yapılmıştı onun. Depremlerden sonra ne oldu, ne bitti? Antalya tarafında nasıl etkilendi bu durumdan? Sanayicilerinden tutun da ekonomisindeki, turizm ekonomisinde bu otellerden tutun biraz önce dediniz. Buyurun.
Şimdi aslında biraz sonra söyleyeyim OSB'lerdeki durumu ama Antalya gerçekten bu konuda yapılabilecek bütün iyi çalışmaları gerçekleştirdi ve üzerine düşeni gerçekleştirdi. Yaklaşık 150-200 bin kişi ev sahipliği yaptı Antalya ilk etapta. Bunların bir kısmı direkt olarak buraya göç eden insanlar ve kendileri bir takım işte konutlar buldular, yerleştiler. Çok önemli bir kısmını biliyorsunuz otellerimiz karşıladı ve bunları bila ücret gerçekleştirdi. Yani hiçbir ücret karşılığı almadan misafir ettik afetten etkilenen vatandaşlarımızı. Burada turizmcilerimizin gerçekten hakkını vermemiz lazım. Bir kısmı da misafirhanelerimize ve yurtlarımıza yerleştirildi. Şimdi etap etap artık Antalya'yı turizme hazırlıyoruz. Misafirlerimiz için hazırlamamız gerekiyor. Biliyorsunuz Antalya yaklaşık 35-40 milyar dolar gibi çok önemli bir girdi sağlıyor turizm vasıtasıyla. Bu çok önemli bir girdi. Bugün eğer bu şehirlerimizi imar edeceksek gelen bu dış finansmana hepimizin ihtiyacı olduğunu, katma değeri hepimizin ihtiyacı olduğunu biliyoruz. Şu anda hızla Antalya'yı misafirlerimiz için hazırlamaya çalışıyoruz.
Şimdi TÜRSAB'tan bir çağrı gelmişti. Bu otellere depremle ilgili bir belge verilsin diye, sağlamlığıyla ilgili. Şimdi bunu merak ediyorum ben.
Nereden gelmişti? Özür dilerim.
Firuz Bağlıkaya'dan böyle bir çağrı gelmişti. Şimdi tabii buyurun. Buyurun.
Evet, yani bununla ilgili yani öyle bir çağrıya şu anda buradan bir cevap gelip gelmediğini bilmiyorum açıkçası. Ancak
Yok, genel olarak otellerin de bu şekilde, yani bütün daha doğrusu kamu tesisleri, turizm tesisleri deprem bölgesi olsun olmasın bir şekilde depreme dayanıklılık belgesi anladığım kadarıyla böyle bir çağrı.
yani böyle bir çağrıda ilgili hani herhangi bir bilgim yok Zeliha Hanım.
Şimdi afet sonrası bölgedeki ihracat, üretim, bunları da biraz konuşmak da lazım. Şimdi Antalya görece tabii o bölgeyi deprem bölgesi değil diyeceğim ama orası da deprem bölgesi, yani bütün Türkiye deprem bölgesi ama şimdi biz şöyle bir sorun konu çıktı ortaya. Bu özellikle afetlere hazır mıyız değil miyiz meselesi çıktı. Bir de bölgedeki durum ne alemde onu da merak etmiyor değilim. Buyurun.
Şimdi deprem bölgesi, evet, biz bunu bu şekilde konuşabiliriz. Ancak artık bu işi bilimle çözmeliyiz. Yani buradan yeni bir kalkınma hikayesi yazma noktasındayız. Yenilikçi bir kalkınma hikayesi yazmak zorundayız. Bugün deprem bölgesiyle ilgili, bakın biraz önce söyledim, Antalya bütün fedakarlıkları gerçekleştirdi. Gerek yardım ulaştırma konusunda bir hikaye yazdığını Antalya'nın düşünüyorum. Gerekse barınma konusunda çok önemli bir hizmeti yaptığını düşünüyoruz. Bunu şu anda daha disiplinli hale getirmemiz lazım. Biraz önce söyledim, şehrin misafirler için de hazırlanması gerektiğini söyledim. Tabii depremi yaşıyoruz. Allah rahmet eylesin bütün ölenlerimize. Yani acil de şifalar diliyoruz. Bu da bizim için çok önemli ve bundan sonra tekrar söyledik. Bu bir maraton. Bu bir kısa mesafe koşusu değil. Depremin yarattığı tahrifat çok büyük. Yani bu bugün ne yaptık, yarın ne yaptık konusu değil. Bu 10 yıl sürecek bir maraton koşusudur. Buradaki yapacağımız şeyleri onun için artık biraz önce söylediğim gibi yeni bir kalkınma hikayesi yazmalıyız. Buradan başka sonuçlar çıkarmak zorundayız. Bu bugünden yarına yapacağımız şeyler değil. Biraz önce siz konut meselesini konuştunuz. Ben dinledim. Şu anda karşılaştığımız şeyler o kadar farklı ki biraz önce başkanımız açıkladı. Şu anda biz sadece buraya gelen göçle uğraşmıyoruz. Gelen göçün niteliğiyle uğraşıyoruz. Yani merdiven altında yapılan hizmet sektörleri, merdiven altında yapılan emlak sektörleri, merdiven altında yapılan kişisel bakım sektörleri bizim şu anda yaşayan ticarethanelerimizin en büyük sorunlarından bir tanesi haline gelmiş durumda. Biz şu anda bunları konuşuyoruz.
Bugün yabancı göçünün bizim konut maliyetlerimizde, kira artışlarımızda ne kadar önemli olduğunu konuşuyoruz ama şu anda konuşmamız gereken bambaşka şeyler var. Aslında bizim göç üçüncü versiyon yaşadığımız bir fiyat artış sebebidir. Asıl sebep enflasyon ve maliyet artışlarıdır. İkinci neden arzın talebi karşılamamasıdır. Ülkede 800 bin yılda 1 milyon, 800 bin 1 milyon konut üretilirken pandemi sürecinde 400-600 bine, 600-800 bine düşmüş olması, arzın azalmış olması en büyük sebeplerimizdir. Asıl bunları da konuşmamız lazım. Ve bunun dışında biraz önce OSB'lerden bahsettiniz. OSBÜK kanalıyla 23 tane OSB eşleştirilmiş bulunuyor. Mesela Antalya'nın eşleştirildiği OSB Adıyaman ve Adıyaman'daki Kahta OSB bölgesidir. Ve burada artık OSB'lerin de niteliklerinin değişmesi gerektiğini, OSB'lerin etrafındaki imar planlarının değişmesi gerektiğini, OSB'lerin içerisinde artık belki meslek liselerinin zorunlu olması, üniversitelerin artık orada teknik üniversiteler konusunda belki yeni adımlar atmamız gerektiğini, bu OSB'lerin artık endüstri merkezlerine dönüşecek nitelikte etrafında imar planları, toplu konut alanları yapılması gerektiğini konuşacak ve yeni hikayeler yazacak noktaya getirmemiz lazım artık konuştuklarımızı diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Ali Bey, ATSO'nun ana gündem son bir dakika kalmış, hay Allah. Ana gündem maddesi ticari alan planlaması, öyle biliyorum ben. Bu noktada evet.
Evet, bakın bugün imar planları konusu Türkiye'nin en önemli konularından bir tanesidir. İmar planlaması konusunda bugün ranttan da bahsedilmesi bizim doğru imar planlarını doğru şekilde yerine getirmememizden kaynaklanmaktadır. Eğer 20 yıllık imar planları, ki bana göre 50 yıllık olmalıdır, yapılırsa ne ranttan bahsedilebilir, ne kötü konuttan bahsedilebilir ve nereye yapılacağından bahsedilebilir. İmar planları belediyelerimiz tarafından doğru geliştirilmezse, doğru kentleşmeyi, doğru yapıları ve depremden uzak daha güvenli yerleşim alanlarını bulmakta ve yaratmakta çok zorlanacağız. Bunu bilimle çözmemiz gerekiyor ve bunu ileriye doğru yapacağımız plan ve sürdürülebilirlikle yapmamız gerekiyor. Bu çok önemli bir konudur.
Ali Bahar, çok teşekkür ediyorum. Tekrar bekliyorum sizi. İnşallah bir gün İstanbul'dayken de stüdyodan yaparız sizinle yayını.
İnşallah. Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederim.
Tüm izleyicilerimize selamlar. Türkiye'ye selamlar.
Selamlar. Selamlar.